Ne haber kuşçuklar? Kanalıma hoş geldiniz. Ben Green Papi ve yanımda Zekund var. Zekund hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Roblox'ta Driving Empire oynuyoruz. Ve, ve bugün McQueen'le videoya başlıyoruz. Güzel bir video olur inşallah. Bugün Driving Empire oynuyoruz. Burada jackpot ödül şeyi var. Rastgele. Hatta burada üstünü açabiliyoruz aracımızın. Bu böyle de lan yanıma kardeş binmiş. Bir, bir saniye kuşçuklar. Bir ayar. Araçlarımda evet araçlarımda arkadaşlar sadece Zekund oturabiliyor. Ama kimse kullanamıyor araçlarımı. Hatta şunu da arkadaşlar yapalım. Bari Zekund araçlarımı <laughs> çalabilsin. Ancak Zekund'da böyle bir izin veririm kuşçuklar. Zekund dışında kimse benim araçlarımı çalamaz. Şimdi kuşçuklar ben şöyle, Allah ben üstünü kapatmayı, aracın üstünü. Bu arada plakayı da görüyorsunuz kuşçuklar. McQueen yazıyor plakada. Görmüyorsanız söyleyeyim. Plakada McQueen yazıyor. Çünkü hatta ben spoiler bile ekledim araca gördüğünüz gibi. Çünkü çok sevimli siyah bir spoilerımız var. Karakterimizi zaten görmüşsünüzdür geçen videodan. Nocturne'daki dükkan videosundan görmüşsünüzdür. Kaç dakika olmuş? Hatta bir dakika olmuş. Allah!
Galiba kaza yapacağımı biliyordum.
McQueen! Şöyle hemen
Ne yapıyorsun?
fren yapalım. Hatta şöyle aracımızı park edelim. Biliyorsunuz hiç çekmedim Driving Empire. Bu ilk kameraya dikkat et. Bu ilk Driving Empire videom biliyorsunuz. Evet, karakterim de bu. Hop. Şimdi buradan su yoluyla bir karşı tarafa bir gidelim arkadaşlar.
Alay konu. Al su yolunu egzozuna sok.
Sakın ayıp ama.
Şaka beyaz. İşte şakanı anlamıyor. Ha Green Pop.
Kuşçuklar Zekand bana Green Pop diye hitap ediyor. Bilmiyorsanız söyleyeyim.
Yok babasının düğünü. Şaka yapıyorum ya. Hiç de şakadan anlamıyorum ha Green Pop.
Bu da benim teknem kuşçuklar. Büyük bir tekne. Gördüğünüz üzere siyah. Güzel. Sevimli. Şuradan. Bunu da satın aldım kuşçuklar. Bu özelliği. İçin, içinin rengini ne, ne renk yapalım? Koltuk. Büyük olursa.
Nasıl satın aldın boyamayı?
Aldım işte. elli binde aldım. Ha, şu üstünün rengini değiştiriyormuş. Tamam. Motor motor param var mı? Yok. Stok motoruyla idare edeceğiz. Buna da param yok kuşçuklar.
Al motorunu.
Yani açıkçası evet, dur.
<laughs> Egzozuna sok.
Dur, durun. Ha, böyle güzel oldu.
Evet devam.
Şu ne? Sarar. Ha ha ha. Kaplama. Buradan kaplama da yapabiliyoruz. Ha, güzel. Şöyle ne yapalım? Bu güzel oldu. Şimdi bir de satranç gibi yaptım kuşçuklar. Nasıl olmuş? Kaç dakika? dört dakika oldu. Güzel. Şimdi kuşçuklar o zaman karşı tarafa geçebiliriz artık. Nasıl olmuş yatım? Yat diyorum ya, teknem. Zekand güzel mi?
Tekne. Güzel.
Sen on üzerinden kaç veriyorsunuz? Bunu yorumlara yazın kuşçuklar.
on.
Allah! Sıkıştım. <laughs> Karakterim sıkıştı, durun. Allah battı. Ya sıkışıyor bu ya.
Reset.
İyisi reset çekelim kuşçuklar. Ya. Karşıya geçtik ama. Sakın kameraya dü... Kamera...
Ay pardon.
Oraya terk et, terk. Terk. Aa. Burada Panda'nın karakterini yapmış bir çocuk var.
Panda hoca.
Bu arada benim kuşçuklar gördüğünüz üzere bir helikopterim bile var. Durun. Durun hatta şu performansını, motorunu yüksel. Benimkiler daha pahalıymış. Şöyle daha açık bir kırmızı yapalım. Hı.
Videoda bağırma. Bazen öyle sinirlenme. Videoda neşeli olması.
Evet kuşçuklar şöyle açık
Ben değil.
açık bir kırmızı yaptım helikopteri. Bu sırada da kamerayı tut.
Tamam.
Dışarıyı göstermesin. Evet kuşçuklar şimdi bu da benim helikopterim. İçi de böyle. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum.
Abi.
Sesimi duyun diye dışarıya alacağım. Eğer böyle de sesimi duymuyorsanız siz malsınızdır. Pardon. Mal değil kuşçuklar, sarı. Gelin kuşçuklar şöyle yarışa geldik şu an. Yarış yerindeyiz. Biz drag sürükleyici yarışındayız şu an. Gördüğünüz üzere. Ve şu an iki araç kapışmaya başladı sanırım. Ya da onlar serbest yarışıyor da olabilir. Şimdi benim bir de Porsche'm var. Seri.
Kasabadaki Porsche vuruluyor.
Evet bir de bu var. Böyle time trial.
<laughs> Daha doğrusu bu abladı.
Time trial yaptım ben. Kuşçuklar şu an yani tek başıma gördüğünüz gibi. Sü- süreye karşı yarışacağım. Kuşçuklar hazır mısınız? Sadece şöyle gazı köklesem yeter. Ha, onlar da ayrı yarışıyorlar.
Şimdi tetikle nitroyu.
Nitro yapmayacağım kuşçuklar. Direkt salıyorum şöyle. Önceden on saniye yapmışım. En iyi. Şimdi de on iki saniyede yaptım. Race again diyorum ve bir tur daha yarışıyoruz kuşçuklar yine. Time trial'da. Bu sefer içten süreceğim. Kuşçuklar. Bir de içten görün performansımı. Bakalım. Şimdi Nitro'ya, Nitro'ya asılacağım kuşçuklar.
Evet. Seli hazır mısın dostum? Allah ya. Yine yapamadık iyi süre. Yine yapamadık. Yine yapamadık. Yine yapamadık kuşçuklar, gördüğünüz gibi.
Tüh be.
Yine başarıya ulaşamadık. Yok, bu sefer race again yapmayacağım. Size son olarak motorumu da göstereyim. Benim motorum var. Sonra da bir süremize bakalım.
Onu.
Evet, sonra da bitirelim. Ve kuşçuklar o zaman bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve motor bay bayı. Bu arada kuşçuklar boşluk tuşuyla da havaya tek teker <laughs> yapıyoruz. Sevgiyle kalın. İnelim. Dur. Şimdi size bir bay bay hareketi yapayım. Sevgiyle kalın.